Sanat dünyası şokta. Karadeniz müziğinin güçlü sesi Volkan Konak. Namı diğer Kuzey'in oğlu. elli sekiz yaşında aramızdan ayrıldı. Ünlü sanatçı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin İskele kentinde konser sırasında rahatsızlık geçirdi. Sahnede yapılan ilk müdahalenin ardından usta sanatçı hastaneye kaldırıldı. Ancak kurtarılamadı efendim. Volkan Konak'ın cenazesi otopsi işleminin ardından uçakla Türkiye'ye gönderildi.
Volkan Konak'a şu anda kalp masajı yapılıyor. Durumu iyi değil.
Önce sendeledi, ardından yere yığıldı. O çok sevdiği sahnede ve onu izlemeye gelen sevenlerinin önünde hayata veda etti.
Cerrahpaşa'ya koydum canımın yarisini.
Karadeniz müziğiyle gönüllerde taht kuran Volkan Konak, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin İskele kentine Ramazan Bayramı nedeniyle konser vermek için gelmişti.
Ya çok teşekkür ederim. Ben de sana fotoğraf çekmek istiyorum.
Rica ederim. Tabii ki çok isterim.
Ana bu ne lan?
Hatta konser öncesi kulise gelen sevenleriyle fotoğraf çektirdi ve imzalı resim verdi.
Sevgilerimi iletiyorum. Ee, sevgi ve ışıkla kalın.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok naziksin.
Çok teşekkür ederim. Çok
Ardından ünlü sanatçı sahnede yerini aldı.
Gayet şirin geldiler dostum.
Ancak bir şeyler yolunda gitmiyordu. Hatta izleyicilerden bazıları Konak'ın o halini fark etmişti.
İlk defa sahnesinde böyle gördüm onu. Çok mutsuz ve cansızdı.
Sahneyi paylaştığı müzisyenlerin çalmaya devam ettiği o anda Volkan Konak arkada yere yığıldı.
Volkan Konak şu anda Kıbrıs'ta konserdeyiz. Ee, sahnede düştü herhalde. Ya kalp krizi geçiriyor.
Ünlü sanatçının yardımına önce ekip arkadaşları koştu. İlk müdahale sahnede yapıldı.
Şu anda Volkan e, Konak'a kalp masajı yapılıyor. Durumu iyi değil. Sahnede şu anda kalp krizi geçirdi sanırım.
Ünlü sanatçı kalp masajı sonrası S D ile ambulansa alındı. Gazimağusa Devlet Hastanesi'ne kaldırılan ünlü sanatçıdan acı haber kısa süre sonra geldi. Kıbrıs Sağlık Bakanlığı Volkan Konak'ın hastaneye sıfır sıfır on yedide ex duhul olarak giriş yaptığını, yirmi beş dakika boyunca ileri yaşam desteği uygulanan sanatçının tüm tıbbi müdahalelere rağmen yaşamını yitirdiğini duyurdu.
Erken gelen ölüm haberi Volkan Konak'ın sanatçı dostları ve sevenleri arasında bomba etkisi yarattı. Gözyaşları sel oldu.
Sibel Hanım, başımız sağ olsun. Çok kısa bir iki cümle alsaydık Sibel Hanım.
Allah mekanı cennet eylesin. Çok özel bir dostumuzdu. Konuşacak hiçbir şey yok.
Sanatçı Volkan Konak'ın cenazesi ön otopsiden sonra uçakla Türkiye'ye gönderildi.
Cerrahpaşa, Mimoza Çiçeği, Nefesin Nefesime ve daha niceler. Kuzey'in Oğlu, aşkı, sevdayı, memleket sevgisini şarkılarında milyonların yüreklerini işleten, sahnede şarkılarını seslendirirken kendinden geçen, devleşen bir sanatçıydı. Cerrahpaşa şarkısını Çernobil olayının ardından bölgede artan kanser vakaları ve babasını kaybetmesinin ardından yazıp bestelemişti. iki bin dokuz yılında verdiği bir röportajda da Maçka'da babamın yanına gömün beni diye vasiyette bulunmuştu.
Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vuruldum.
Yaşamak şakaya gelmez. Saygıdeğer katılımcılar, yaşamak çok ciddi iş. Bu akşam da onun örneğini görüyoruz.
Sen kalem ol.
Milyonların sevgilisi, kocaman yüreğinde memleket sevdasıyla Karadeniz müziğini birleştiren zamane ozanı Volkan Konak.
Beni sevmeye devam et. Kaldır öflesi alnını. Türkiye'nin bayrağı kadar güzel ve asil kadınım. Sen beni sevmeye devam et.
Akıllarda birçok isim, hafızalarda birçok ezgi bırakan Kuzey'in Oğlu bir röportajında ölümü anlatmıştı.
Bayramda ölümlere çok üzülüyorum. Ölüm bile güzel olmalı, büyük olmalı. Yani inandığım bir uğurda vuruşarak ölmek ne, ne yiğitçe bir şeydir ama.
Aşk adamı Volkan Konak on beş Şubat'ta verdiği son röportajdaysa eşine olan aşkını kendine has üslubuyla tarif etmişti.
Biz aşk boyutunu geçtik, şimdi e, yoldaş olduk, omuzdaş olduk. Dolayısıyla e, şey çok önemli, e, vefa, bir de şey çok, bir de saygı çok önemli, saygı.
Volkan Konak, sevmelere doyamadığı eşi Selma Konak'la bin dokuz yüz doksan ikide evlendikleri zaman maddi durum nedeniyle düğün yapamamıştı. Bunu hiç unutmayan Konak eşiyle nikah tazelemiş, dillere destan bir düğünle aşka ikinci kez evet demişti.
Selma Volkan'a dedi ki, seviyorum seni. İstanbul'da yumuşacık kararırken ortalık içimde kıpırdayan bir şeyler gibi.
Şimal, Volkan ve Derin'in babası maddiyata değil maneviyata önem verdiğini her fırsatta dile getirmiş, iyilikleri çok insana dokunmuştu.
Paracı insanlar hayatı boyunca kaybetmeye mahkumdur. Bir gelen kaybetme korkusu yaşıyor. Para kaybedeceğim diyor. Stres. Gerek yok.
Hümanist, eli açık, paylaşan. Ben yarimin, karımın yanağından başka her şeyimi paylaştım insanlarla. O kadar mutluyum, o kadar zenginim ki.
Kalp krizi geçirdiği o sahnede Konak'a müdahale eden doktor bile onun yardımcı olduğu kişilerden biriydi. Genç doktor o anları bir paylaşımla anlattı.
yirmi yıl önceydi. Kaldığımız öğrenci yurduna gelip gençler bir ihtiyacınız olduğunda beni direkt arayın diye telefonunu vermiştin. O yardımcı olduğun genç büyüdü, doktor oldu. Son anlarında seni kurtarmaya çalıştı. Güle güle Kuzeyinoğlu, seni hiç unutmayacağız.
Herkesin
Yaşadığı acıları, mutlulukları, tüm o duyguları şarkılarında anlatan Konak, Cerrahpaşa şarkısında da kanser nedeniyle babası ve birçok dostunu kaybetmenin acısını milyonlara aktarmıştı.
Herkesin bir derdi durur içeri.
Konak, iki bin dokuz yılında verdiği bir röportajdaysa vasiyetini açıklamış, Maçka'da babamın yattığı yere gömülmek istiyorum demişti.
Alıp götürün Anadolu'da bir köy mezarına gömün beni. Şair beni bağışlasın. Karadeniz'de, Maçka'da, düz tarlada babamın yanına gömün beni.
Cenaze töreni de belli oldu. Usta sanatçı yarın Levent Hayrettin Paşa Camii'nde kılınacak namazın ardından memleketinde toprağa verilecek.
Tepemde bir de çınar olursa taş maş da istemem ulan.